Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuz arkadaşlar yine Rise Online, yine şans oyunu. Ee, bugün yine Arvard'dayım arkadaşlar. Eski sunucumuzda, ilk göz ağrımızda yine bir e, kristal kıracağız. Yine bir şans oyunu. Bu sefer biraz daha fiyatı yukarıya çektik arkadaşlar. Bir önceki kırdığımda iyi katlamıştım biliyorsunuz. Ee, yani iki G B'yi altı G B falan para yapmıştım. Tabi direkt satış fiyatlarından bakarak e, beklememek için, biraz hızlı davranmak için pazarcıya verdik. E, dört buçuk G B'lik falan bir e, geri dönüş oldu bana ve burada şu an kıracağımız yirmi tane onyx kristal var arkadaşlar. Bu üç G B, bakın çektiğim yenice zaten iki yüz doksan dokuz dokuz, yani tam üç G B buna verdik. G B şu an burada iki yüz elli lira Arvard'da. Yani yedi yüz elli lira onyx kristalin yirmi tanesi yapıyor arkadaşlar. Yüksek bir maliyeti var. Drop atacak mı bilmiyorum. yirmi bir tane de green kristal aldım yanına. Yani toplamda şu an bir dört G B e, başlangıçta kıracağız arkadaşlar. dört G B'nin getirisi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Çünkü onyx kristal hiç kırmadığım için <laughs> güvenemiyorum. Yeşillerden bir başlayalım. Head Splitter yok, Eternal'mış. Head Splitter'la başladık, e, başladık diyecektim ama o değilmiş. Varskaç sekiz denedi herif. dokuza olmadı. At bakalım bir onyx'ten bize. Şimdi buradan bana bir tane Blue Dragon gelirse mükemmel olur. Ama tabii gelirse. Yani gelmeye de bir tamamen batabiliriz. <laughs> Onu söyleyeyim. Geçenki mükemmel katlama videosundan sonra yani bugün ne oldu lan? Niye kırmadı? Aa, unique aksesuarı shard aldım. Vallahi şanslıyım. Dur bakayım. Fiyatına <laughs> bakalım. Şanslıyım dedim ama. Şimdi en son pahalıydı ama üç yüz yirmi üç satılırsa. Vallahi güzel. Şu an kurtardık. Kırmasam mı lan kalanını? <laughs> Oğlum. Hadi bakalım. Battı balık yan gider. Oynamıyoruz ya artık Arvard'da arkadaşlar. Hani böyle ufak tefek çerezlik. Kafayı esti mi burada bir şeyler kıracağız. En azından hani gelirse güzel olur, gelmezse de üzmez yani. Battle Mage Shield kankam sen bir ara para ediyordun. Imperial. Ama işe yaramayan partı. Annihilatör kankam on x'ten gelmesen ya. <laughs> Imperial hadi neyse de. Ver oğlum. Şuraya bir tane sarı takıyı almam lazım. Lancet şampiyon değil ama bebeğim ya. Yanlış geldin. Sarıdan kastım o değildi benim. E, o da olur. Rün geldi ama Rün'ün de Unique'i gelseydi gene bir tık para edebilirdi diye düşünüyorum. A S C'lerimizi atıyor bize. Imperial. Ver birader sarıyı. Ver lan sarıyı. Abi üstümü boşaltayım. Kalanlara devam edeceğiz. Abi bir şey daha almalıyım. Tamam yani unique aksesuarı shard aldık ama o beni tatmin etmedi şu an. Çünkü ne kadar satacağımızı şu an bilemiyorum onu. Benim takı almam lazım. Kanka unique upgrade S C değil ya. Ver lan sarıyı. Mor değil birader ya. Kendine gel sen. on x'sin bebeğim, sen kristal olarak yani en değerli olansın. Yapma böyle bak, yapma. Ver.
<laughs> Yanlış item attı. Spinning Axe attı. Abi bir daha upgrade S C. Bir daha söyle deyip. Ver lan. Ya oğlum şöyle rengi biraz parlak olunca dedim iyi bir şey aldık herhalde. Unique aksesuarı şart şu an. En baba. altı tane on x kaldı arkadaşlar. on beş M gitti. on beş M'e Eternal Axe. Bir on beş M daha Rogue Elite Bastionet. on beş M'lik itemler bunlar. Bir daha. O ne lan? Archmage Fire Staff. Para ediyor mu lan? Bakacağız. <laughs> Bilmiyorum. Kır oğlum bir daha. Aha bir tane daha attı. Has. <laughs> Unique aksesuarı şart iki tane oldu. Oğlum biz şu an kardayız lan. Satarsak <laughs> iyi kardayız hem de. Ver oğlum takıyı. Ya biraderim bak şuraya bir tane. Kardeş gönder Blue Dragon Ring'i. Gönder lan. Allah seni bildiği yap. Tabarayısın ağzına tükürdüğüm. Bir dakika oğlum şimdi şu ne? Abi ne oldu lan şimdi? Şöyle yapalım. Dur aldığımız droplara gel kankam benim. Aa iyi drop aldık ha. Şaka makat. Tamam yani. Her ne kadar şu an çok hype'lı döneminde olmasa da server. Archmage Firestaff. Şu ne kadarmış bilmiyorum ya. Para eden bir şey mi? Ulan F'yi ayrı yazacaktık bir dakika. Archmage Fire. Para etmiyormuş. otuz M. Yok. Frost'muş o. Fire kırk milyonmuş. Çöp. Yani ama gene de kırk milyonu var. Lance of the Champion. Lance of the bebeğim sen ne kadarsın? otuz milyon. Bu da otuz milyonmuş. Abi kırk milyon otuz milyon. Unique aksesuar şartlar bizi kurtardı gibi. Abi Unique aksesuar şart. Pazarda yani şu an beş tane var topu. Zaten en ucuz koyan da üç yüz yirmi üçten koymuş. Eğer A H çalışıyor olsaydı bunu direkt satardık ama güzel ya, katladık arkadaşlar yani. Burada da yine dört G B idi başlangıcımız. dördü altı buçuk yedi yaptık hatta ya şunlarla. yedi G B güzel para. Tabii ki de e, gönül isterdi ki bir Blue Dragon Ring. Ne kadar lan merak ettim dur. Blue Dragon Ring gelseydi. Bunu alacağım bir gün ya. on iki buçuk G B. Alacağım oğlum, seni de alacağım. Blue Dragon Ring atsaydı. Bu da dokuz G B. Güzel para ya. Pendant falan alsak. Şöyle bir pendant diyeyim. En babaya çekeyim. Yukarı doğru gel kanka. Brawler, Ranger. Brawler şu an en pahalısı mı? Tabii daha Assassin pendantlar, unique'ler var ama neyse. Bugünkü e, şansımız da böylelikle yaver gitti diyebilirim dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video size emanet. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz bu videoları izlediğimde çok canlı yayınlarda olmayacağım muhtemelen bir süre arkadaşlar. Çünkü diş tedavisine başlıyorum. İmplant falan yapılacağı için e, bu videolar hani biraz da size e, geç ulaşacak. Yani dişim hani ağzım biraz yamuk yumuk olacağı için çok kayıt alamayacağım için peşinen size videolara hazırladım. Tedavi olduğum süreçte ağız yamukken en azından videoyu izleyin diye. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanetsiniz.